Sayın misafirler, Çerçiköy'ü Sosyal Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği'nin düzenlediği 17. Sarıgız Seniklerine uzaktan yakından gelen herkes hoş geldi, sefa geldi cümleden selam aleyküm. <laughs> İlk önce Saygı duruşu ve istiklal marşı başlayalım. Ondan sonra hocamız Kur'an tilaveti kurban kesimiyle devam edeceğiz. Sayın misafirlerimiz, Türkiye Cumhuriyeti Türk bayrağının altında bu toprağa kanını döken başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere gelmiş geçmiş tüm şehitlerimizin anısına sizleri bir dakika saygı duruşuna davet ediyorum. Akabinde istiklal marşıyla devam edeceğiz. Teşekkür ederiz. Şimdi Kur'an tilaveti yap için İsmail hocamızı buraya davet ediyorum. Akabinde Kur'an kurban kesimimiz yapılacaktır. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الارض وهو العزيز الحكيم يا كبر مقتا عند الله أن تقول ما لا تفعلون إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا في سبيله صفا كأنهم بنيان مرسوس. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا قوم الفاسقين بسم الله الرحمن الرحيم ألف ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاه ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك وبالاخره هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وتب علينا يا مولانا إنك أنت سميع عليم. واهدينا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم. ببركة القرآن العظيم وبحكمة من أرسلته رحمة للعالمين. غفر يا كريم غفر يا رحيم. واغفر لنا زنيبنا بفضلك وجودك وكرمك يا إكرام الأكرمين ويا أرحم الراحمين İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbel Alemin Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Hakimi dergah hizmetinde kabul eyle ya Rabbi Hasıl olan ecir ve masubatı O seyyidü kevneyn, Resulü sabaleyn, imamul harameyn Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Aziz, pak, ruh, diye diyoruz ediyoruz semasını eyle ya Rabbi. İlk peygamber Hz. Adem Aleyhisselam ve son peygamber, Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve aralarında gelmiş geçmiş bütün peygamber efendilerimizin de aziz ruhlarına hediye ediyoruz semasını eyle ya Rabbi. Peygamberimizin, temiz zevcelerinin, ehli beytinin, bütün ashab-ı kiramın ve onlara tabi olanların, Kur'an'a ve İslam'a hizmet edenlerin de aziz ruhlarını hediye ediyoruz sen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel alemin. İsimler unutulmuş, nesilleri kesilmiş. Mübarek gün ve gecelerde bir Fatiha okuyacak kimsesi kalmamış olan ehli imanın da ruhlarına ulaştır ya Rabbi. İlahi ya Rabbel alemin şu anda uzakta veya yakından gelip duamıza, şenliğimize katılan bütün kardeşlerimizin de geçmişlerini ruhlarına hediye ediyoruz sen vasıl ya Rabbi. Okunmuş olan Kur'an-ı Hakim 120 metine kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Kendilerine kabir azabı çektirme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi alemin. Geleneksel olarak yapılmış olan bu şenliğimizi daim eyle ya Rabbi. Birlik ve beraberliğimize vesile kıl ya Rabbi. Birlik ve beraberliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. İlahi ya Alemin bu şenliği kazasız belasız tamamlayıcı, cümle tamamlamayı cümlemize nasip ve müesser eyle ya Alemin İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeden koru bizlere dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işten ve dualarımızı kabul edensin. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Esselatü ve selam aleyke ya Resulallah. Esselatü ve aleyke ya Habiballah. Esselatü ve aleyke ya Seyyidel evvelin vel ahirin. Ve selamun aleyl müşterin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha. El-Fatiha. Allah kabul etsin. Hayırlı barıyın inşallah. Sağ olun hocam ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Kurban kesimimiz vardır. Seyit Karakılıcı kurbanı kesmesi için oraya alalım. Seyit Karakılıcı. Şimdi sayın misafirler kurban kesilene kadar da bir iki anonsumuz var. Onları da yapalım. Şenlik alanımızda kesinlikle silah, tüfek atmak yasaktır. Kesinlikle. Bunun başla belirtilelim. ikincisi, bu dernek yönetimi iki haftadır burada böcek ilacına karşı buraya hep böceğe karşı hep ilaçladılar. Şenlik anımızda bir sıkıntı yok. Kimsenin korkusu olmasın. Ama biz genel olarak yine duyurumuzu yapalım. Dikkatli olalım, dikkat edelim. Üçüncüsü de Sadullah Başkanım muhtarın konuşmasını yapmadan önce ben kısa bir konuşma yapayım. Ondan sonra akabinde şenlik anımızı alacağız. Ben Mikrofonla Zafer Avcı, biz de bir akrabinde Çerçiköy'ün oldu. 16 senedir Çerçiköy'ünden evliyim. Selahattin Anacı, Sultan Anacı'nın kızıyla evliyim. Saz'da Halis abimiz var. Gündoğmuş'ta Halis abimiz. Kameramızda Avcı video kamera var. Herkese teşekkür ediyorum sizin akrabinizde.